İnsan bu dünyaya ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir.
Namaz dinin direğidir. Allahu cemil yuhibbul cemal. Dost istersen Allah yeter. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. İbadetin ruhu ihlastır. Bismillah her hayrın başıdır.
Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır.
Namaz en büyük kazançtır. Unutma, her gün eline bir define bileti geçiyor.
Hayırlı uğurlu olsun programımız, bu seneki eğitim yılımız. Bir dahaki seneye inşallah daha heyecanlı, daha güçlü bir şekilde programlarımız devam etsin, daim olsun inşallah.
Ben.